İstanbul Stüdyo'da.
Teşekkür ediyoruz Londra'ya. Biz de e, malum seçimlere bir hafta kaldığı için siyaset gündemiyle devam edeceğiz. Bültenimize eski Barış ve Demokrasi, Demokrasi Partisi Genel Başkanı ve Hakkari Bağımsız Milletvekili adayı Selahattin Demirtaş hem iktidara hem de muhalefete yüklendi. Demirtaş, Başbakan Erdoğan'ı provokasyon yaratıyor dedi.
Bugüne kadar M H P zihniyeti de, C H P zihniyeti de, A K P zihniyeti de bizler açısından sadece zulmün adı oldu, katliamların adı oldu, inkarın adı oldu. Üçünü bir sepete koyacağız, postalayacağız. Üçü de bilsin ki bizim açımızdan hiçbir farkları yok. Bir gezisi öncesi Başbakan özellikle provokasyon yaratmaya çalışıyor. Biz diyoruz ki M H P bölgede yok, ha gelmiş ha gelmemiş. Diyarbakır halkının umurunda olmaz. Kimse de orayı provokasyona getiremez. Elinde başka malzeme yok. Makarna bitti, kömür bitti. Kanepe jihadiye neye sarılacak? Yalana, iftiraya. Şimdi herkesi kandırabilir. Etrafındakileri özellikle aldatabilir. Onlar da zaten Başbakan'a inanmaya dünden hazırlar. Çünkü hepsi yağdanlık, hepsi şakşakçı. B D P, M H P oy yönlendirecek diyorlar. Şimdi burada hem B D P'ye hakaret ediyorsun, daha da önemlisi halka, seçmene hakaret ediyorsun.